Çok şey yapmayalım. Devam edelim biz. Dur yüzde kaçını araştırmıştık?
Todd?
Vallahi bilmiyorum.
Oh.
Chat bir yazın ya.
Ve hemen niye geçiyor?
Yüzde kaç? Yazıyordur orada.
Ya yukarıda logo dönüyor, ben göremiyorum. Kadının elinde ne var, bıçak mı?
Dinner is ready.
Yemek hazır.
Yeah, I'm coming.
Yemeği servis et.
There wasn't much in the kitchen. I did what I could.
Bak yine yönler.
Nereye götürüyorsun yemeği?
Işığı aç.
Ne yaptı öyle? Salçalı makarna mı?
Life's funny.
Önce çocuğa dök.
I lost my job because of androids.
Buna dökmesen de olur da. Onun başından aşağı dök önce bir.
And I need somebody to take care of this goddamn house.
Uyansın o. Mendil diyor.
What do I do? I go out and hire a fucking android. What a joke.
He.
Of course, androids are so fucking wonderful. They never fail. They're never tired.
Adam delirdi.
Never sad.
Oğlum bu bize gene bak kolumuzu filan çıkartacak, koyacak kenara.
They're so fucking perfect, they ruin my fucking life.
Silah yok muydu bunda?
Bu sefer intikam.
<laughs> Silah.
What are you looking at?
Aha. Gene çocuğu dövecek ya.
What's your fucking problem? Not the life you dreamed of, eh? Maybe you think this is easy. Maybe you think it's my fault we live in this fucking shithole. My fault your fucking mother took off. You should stop taking drugs, Todd.
Vay.
Sometimes you really scare me, Todd.
Ya bu küçük çocuktan ne istiyorsun ya?
Fucking bitch took off without a word. Fucking whore walked out on me for a fucking accountant! It's all your fault.
Annesi evden kaçmış lan.
Daddy, no!
It's all your fucking fault!
Lan çocuğu dövüyor.
Get back here.
Çocuğu niye almadın ya? Bu şerefsizin eline bıraktın.
Come back here. Come back here right now!
Etkileşim vermiyor. Silah bulak.
You stay there. Don't you dare fucking move, or I'll bust you worse than last time.
Recep silah almaya gidiyorum lan.
Kana bak.
Silah almaya gidiyorum. Recep gidiyorum kardeşim.
Aha. Bu çizgiyi geçersen geri dönüş yok.
Üzgünüm artık. O silahı alıp bunu öldürmek istiyorum ya. Todd'u ikna et diyor.
Matrix.
Took off, not a word. I could have been happy.
Alice'i koru.
Todd, please, I know you're angry, but...
Todd'u ikna et.
You stay out of this, or you'll be next.
Uğraşma.
Oğlum bak bu sefer de.
Alice!
Lan.
Daddy's very mad!
Recep o silahı almaya gidiyor. Bu kadar yeter kardeşim.
Ya bir kere yaptı işte. Kolunu kesti.
Allah üzgünüm.
Come here, you little brat!
No, Daddy, no! Don't hurt me! Please don't hurt me!
Come here. Don't make me come and get you!
Ne yapacağımızı biliyor kardeşim.
All your fault! Left you!
Üzgünüm.
Stop wriggling!
Lan çocuğu dövecek. Koş lan.
I'll teach you to respect your father! You're good, Alice.
That's enough! Leave her alone.
Recep sıkacağım.
Fuck you do? Put down the gun and get the fuck out of here. That's an order!
No! I want you to leave her alone.
You want? What do you mean you want? What are you gonna do? You're gonna shoot me? Is that it? You're gonna shoot a human?
Lan.
You seem to have a problem.
Sıkamadım Recep. Bu beni öldürür gibi.
I think we need to fix that.
Nasıl kolsuzsun ya?
Kaç kız kaç.
Watch out, Kara!
Hiç mi CS oynamadın be adam?
Here, bitch.
Aha Dodge. Hop Dodge.
Stop, Dad! Don't hurt her! Leave her alone!
You do as I say!
T'ye basamadım, öleceğiz.
Ebo.
Aha.
Ebo.
Sıktım kardeşim.
Ya.
Lan kendimize mi sıktık lan? Ha, öldürmüşüm, tamam.
Aa, öldü.
Ağzım yüzüm bir şey oldu ama neyse.
Ağzın yüzün dağıldı Ebu.
<laughs> Artık çıkabildiğimiz kadar. Kaçıyoruz, yürü.
Kaç. Biri bizi mi izliyor? Niye bu kadar bir şey var? Ne oluyor yanına?
Chat. Takip edin, takip. Kaç kaç, otobüse atla, otobüse. Oğlum şimdi biz otobüse gittik de biraz para filan mı alsaydık oradan?
Şşş. Adam boş batağında nereden parayı bulacak?
O da doğru.
Zaten adamın parasını istediğin gibi ulaşamıyor musun şu?
Ha dur.
Neydi? Hangi makineye almıştık parçası? He?
Oğlum kızın elini ittir diyor ha. Bekledim Allah'tan da. Kızın elinin üstüne elini mi koyacaktı acaba ya? Neyse. Oğlum daha bir sürü seçenek varmış.
Evet, çok fazla şey yaptın ya.
Abi %28 diyor.
Oy, oy, oy. Neyse adam vurdu çoktan devam.
Biz çok hızlı mı karar verdik acaba? <laughs>